Arkadaşlar merhaba. Size bugün daha önce denediğim ve başarılı olduğum bir konu aktarmak istiyorum. Bu varroa belasından, bal arılarındaki varroa belasından kurtulmak için doğal yöntemlerden biri olan ceviz yaprağı tütsüsünü size nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Bunlar daha önce kuruttuğum, zaten birkaç günde kuruyor ceviz yaprakları. Bu bizim tütsü aracımız. Bunu buna dolduracağım. Dolduracağım. Güzelce ne? Daha önce denedim. Sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bunu güzelce doldurduktan sonra kovanın bir tanesi yanına gideceğim. Size göstereyim. Bu uygulamayı akşam arılar içeri girdikten sonra yapmam lazım. Kovanın bu kovan kaç numaralı kovan? üç numaralı kovan. Bakın şöyle arılar çalışıyor. Bunun alt dip tablasına bakıyorum, çekmecesine. Şöyle göstereyim. Şu şekilde kapatayım. Boşaltıyorum. Yarın bunu tekrar inceleyeceğiz. İnceleyeceğiz. Hava kararmak üzereyken bunu tütsüyü yakacağım ve en az on on beş duman vereceğim. Size göstereceğim uygulamayı. Yarın sabah da sonucuna beraber bakacağız. Evet, ceviz yapraklarını yaktık körüğümüzü. Biraz sonra gidip dumanı vereceğiz buraya. Evet, dumanımız güzel. Haydi gidelim bakalım. Hava karardı. Kovanımızın başına geldik. Şöyle flaş açmaya çalışayım. Evet, flaş açtım. Kovanımızın başına geldik. Körüğü veriyoruz. Altta hava delikleri var. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sesi duyuyor musunuz? Evet. Evet, arılar tedirgin oldular, görüyorsunuz. on kere verdim. Elimdeymişken yandakilere de vereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buradakine de vereyim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunları size göstermek için buradaki kovanları yaptım. Arkadakilerine daha sonra yaparım. Biraz bekliyorum. Bir on tane daha yapayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İçerisi şimdi dumanla doldu. Arılar dışarı çıkmaya başladılar. Bu arada arılara yapışmış olan varova asalak belası üstünden dökülecek. İnşallah buraya koymuştuk. Bu çekmeceye dökülecek. Yarın sabah da beraber bakacağız. Hepinize iyi günler diliyorum. Evet arkadaşlar, dün akşam bu kovana ceviz yapraklarıyla, kurumuş ceviz yapraklarıyla varovaya karşı tütsü yapmıştım. Bugün dip tahtasını çekip beraber bakalım etkisi var mı yok mu diye. Şöyle çekeyim yavaşça. Telefonumu yakınlaştırabileceğim size göstermek için. Biraz küçük bunlar. Evet, ben şu anda bol miktarda görüyorum. Bakın şunlar, şunlar, şu, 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 şu bol miktarda varova asalağı belası dökülmüş. Bu, bakın şu, şu doğal bir yöntem. Ceviz yaprağının kurutulmuş yapraklarını yakarak tütsü olarak akşamleyin verdim. Yani kimyasal bir ilaç kullanmadık. Bu arıcı arkadaşlarıma da buradan duyurulur. Hepinize iyi günler diliyorum. Ben daha önce denemiştim. Size de göstermek istedim. Bayağı da varmış. Yani bulunduğum yörede başka arıcı da yok burada ama e, bununla etkili bir şekilde mücadele edilmezse arılar kışı çıkartamıyor. Hepinize iyi günler diliyorum.